Cümleten selamun aleyküm. Bu meslek hayatım boyunca nice cezalar yedim. Hata yaptım yedim. Takografa uymadım yedim. Ama hatalıydım yedim. Türkiye'mizde dün kamyoncular, taksiciler, otobüsçüler falancılar vatandaş vardır. Vatandaş. O taksicilerin, beni şikayet eden taksicinin şeye kadar ben vergi ödüyorum ister istemez babaya. Ödüyoruz. Ama yanlışsınız. Beni şikayet ediyor adam. Adam gidebiliyor rahatça. Hayırdır baba? Ben kamyoncu oturucu o yüz milyar bu altı yüz milyar. Paraya vuralım o zaman ya da bir şey vuralım. Yok donunuza getirin. Şuna kadar biz getiriyoruz polemiğine girmiyorum. Nakliyemi alıyorum da getiriyorum. Babamın ayrına getirmiyorum. Ama yanlışsınız polis abi. Bu hayatta o kadar sizin dediğiniz gibi kolay değil. Bunu siz de biliyorsunuz. Konu burada yediğim cezanın şeyi değil. Ama eşitlik denen bir şey yok. Bu kamyoncu milleti kime ne yaptı? Senin birinci şerit senin ise benim de hakkım. Sen sadrazamın sağından doğdun, ben solundan mı doğdum? Ama bu kamyoncu milleti kime batıyorsa, kime dert olduysak o taksiciler de sınıflandırdığımız, onlar da biz terörist diye sınıflandırıyor ya. Ben sizin ananıza, avradınıza hak ediyorsunuz. Artık hani var ya, hak ediyorsunuz. Nalet bir insansınız. Sola geçeriz çatık çatık selektör. O selektör kolunu ben senin bir yerine sokmak için dörtlülere bastığım zaman niye yakmıyor? Babanın yolu mu? Ben senden daha çok para veriyorum bu yola. Üç şeridinden de ben giderim. Ama bu Türkiye'de eşitlik denilen bir şey yok. Polis abilerimiz plakayı görüyor. Öyle olmaz baba. Herkes eşit olacak. Ben ceza yedim diye burada ağlaşmıyorum. Nice cezalar yedim. Suçluydum yedim. Herkes görevini yaptı. Ama yanlışsınız komiserim. Harbiden.